Merhaba arkadaşlar. Bu, benim adım Kerem Gözütok. Bugün üç farklı ürün göstereceğiz. Bunların hepsi Amerika'dan geldi. Belki siz de Amerika'dan bunları sipariş edebilirsiniz. Önce bu yiyeceğe bakıyoruz. Ama ad, size gösteriyorum, adlarını siz bilmeye çalışacaksınız. Bu. Sonra YouTube'a bağlanıp bu ne diye bize soracaksınız. Cevap yollayacaksınız. Önce tadına bakıyoruz. Bir numara diyorum ama biraz da tuz eklesek daha iyi olur. Şimdi ikinci ürünümüz. Bunun da adını bilmeye çalışacaksınız. Bakalım. Bu da çok yumuşak ve güzel. Ve son yiyeceğimiz. Bunu da tahmin edeceksiniz. Bakıyorum şimdi. Bir numara. Özellikle arkadaşlar, mesela bunları sipariş ederseniz bize gönderiyorsunuz hangisini daha çok seversiniz. Ve şimdi kapatıyoruz videomuzu. Işıklar sahneye.